Sami Kırkuş'un ölümünden saatler önce ortaya çıkan park görüntüleri. Türkiye son günlerde Müge Anlı programında işlenen Sami Kırkuş'un şüpheli ölümüyle sarsılmaya devam ediyor. Antalya'da Felezler'de cansız bedeni bulunan 44 yaşındaki 4 çocuk babası Kırkuş'un ölümü gizemini korurken bugün ortaya çıkan yeni görüntüler soru işaretlerini daha da arttırdı. İddiaya göre olaydan sadece birkaç saat önce Sami Kırkuş'un gece vakti bir parkta tek başına dolaştığı görüntüleri ortaya çıktı. Güvenlik kameralarına ait olduğu öne sürülen bu görüntülerde Sami Kırkuş'un oldukça düşünceli olduğu ve sık sık telefona baktığı görülüyor. Parkın içindeki yürüyüş yolunda dakikalarca ileri geri yürüyen Kırkuş'un zaman zaman konuşur gibi dudaklarını kımıldattığı, ardından hızla yön değiştirdiği iddia ediliyor. Ailesi ise bu görüntülerin Sami'nin ölümünden önce bir şeyler tarafından rahatsız edildiğinin veya biriyle temas halinde olduğunun göstergesi olabileceğini düşünüyor. Müge Anlı'da tartışılan iddialara göre Sami Kırkuş'u vefatından önceki günlerde eski sevgilisi olduğu belirtilen Sibel Yılmaz'la yeniden iletişime geçmiş. Bu durum aile içi bazı gerginlikleri ve bazı tehdit iddialarına yol açmıştı. Yeni ortaya çıkan park görüntülerinin ise Sami'nin Sibel Yılmaz ve onun çevresinden biriyle buluşmaya gittiği ihtimalini güçlendirdiği iddia ediliyor. Ancak ne polis ne de resmi makamlar bu görüntülerin kaynağına dair bir doğrulama yapmış değil. Haberlere göre park olay gecesi oldukça sakin bir bölgedeydi ve çevrede yoğun bir güvenlik kamerası ağı bulunmuyordu. Uzmanlar görüntülerin nereden çıktığının ve gerçekten olaya ait olup olmadığının netleştirilmesinin kritik olduğunu dikkat çekiyor. Eğer kayıtlar gerçekse Sami'nin son saatlerini aydınlatabilecek önemli bir ışık sağlayabilir. Ailesi ise Müge Anlı ekibine başvurarak bu görüntülerin detaylı bir şekilde incelenmesini talep etti. Müge Anlı programında da tartışılan bu görüntüler stüdyoda büyük bir yankı uyandırdı. Programda konuşan aile fertleri Sami'nin ölümünün ani bir düşme ya da kaza olmadığını dile getirerek onun bir şekilde yönlendirildiğini, manipüle edildiğini veya bir buluşmaya çağrıldığını savundu. Parktaki görüntüler aileye göre bu iddiaları güçlendiren önemli detay oldu. Stüdyodaki konuklar görüntülerin çözünürlüğünün arttırılarak Sami'nin yanında biri olup olmadığının araştırılmasının gerektiğini belirtti. Tüm bu gelişmeler yaşanırken soruşturma hala devam ediyor. Polis ekipleri hem telefon kayıtlarını hem de olay günü hareketleri incelemeyi sürdürüyor. Parkta çekildiği iddia edilen görüntülerin gerçeği yansıtması durumunda dosyanın seyri tamamen değişebilir. Türkiye, Müge Anlı'nın ekranlarına getirdiği bu esrarengiz dosyada gerçeğin ortaya çıkmasını beklerken Sami Kırkuş'un ölümüne dair karanlık noktalar giderek daha da dikkatçi hale geliyor. En yeni gelişmelerden haberdar olmak için kanalıma abone olmayı, düşüncelerinizi yorumlar kısmında paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.